Gel. Gel yaslanın önüme. Dur. Oturabileceğim. Dur gel. Hoppa.
Barca abi niye hiç bize gelmiyor?
Şimdi onlar dayanamazlar. Güreşmeye başlarlar. Sonra da senin babanın böyle yaraları açılır.
Ben bile dayanıyorum babamla güreşmemeye. Barca abim de dayansın.
E olur mu ya şimdi bak. Baban dinleniyor ya. Barca abin de şimdi onun için 2 kat daha fazla çalışması gerekiyor.
Küs mü onlar?
Olur mu ya? Küs olurlar mı? Küs olsa ben onu böyle kulağından tutar, çakarım duvara. O ne?
Sen bunu ona ver.
Ne bu be?
Bir çift laf yazdım ona. Hasta adama küsülmez.
İyi. Peki <clears throat> baban ne yapıyor?
Canı sıkkın ama ben seninle önceki gizli konuşmamızda söylediğin gibi yapıyorum.
Aferin, aferin. Yani hiç kimseye bir şey çaktırmayacağız değil mi?
Dünyadan haberimiz yok.
Güzel. Peki enayice sorulara devam edeceğiz mi?
Soruyoruz mesela son 3 haftadır spora gitmiyorsun. Nasıl bu kadar kaslısın diye sordum. Geçen akşam aklıma çok saçma bir soru daha geldi. Yavru enginarları da dünyaya leylekler mi getiriyor? Nasıl ama?
<laughs> Harika, harika. <laughs> Biraz böyle fazla enayici olmuş ama neyse, onun da kendine göre bir mantığı var tabii ki. Ha, hadi tak şunu, zil de çaldı.
Barca abiye mektubu vermeyi unutma.
Tamam vereceğim ama önce sen bana bir yanak ver. Oh. Hadi. Takamadım lan şunu.
Alo. Hayır, gerçekten aramıyoruz. Bir yanlışlık olmuş. Bakın sizden önce de 4 kişi aradı. Tamam, iyi günler, iyi günler. Bu ne ya?
Hoş geldin kız. Arayan soran var mı?
Bir dakika, siz mi astınız?
Evet.
İyi de Feridun amca ben eleman aramıyorum.
Ha, aramıyorsun da böyle gözlerin ördek gözü gibi olmuş. Buraya bir adam lazım. Bu ilanı buraya astıktan sonra ta Hisar'a kadar astım bir de.
Belli, susmadı sabahtan beri.
İşte onların üstünden bir tanesini seçersin.
Nasıl seçeceğim?
Arayanlara dersin ki, Girit ezmesi yapan kim varsa gelsin. Zaten ben onun ucundan böyle çataldan alayım ne olduğunu anlarım.
Girit ezmesini yapan her mezeyi de yapar zaten. Hadi yürü.
Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Bunun bir hikayesi var değil mi? Yengemiz mi?
Yok be, ondan daha eski bir şey zaten bu. Neyse karıştırma hadi ya hadi.
Vay vay. Aa. Alo? Evet. Arıyoruz eleman. Tamam o zaman bir Girit ezmenizi yiyelim.
Ya Allah'ım. Ha, Mert geldi galiba. Nihayet be.
Gelecek miydi?
Bu akşam burada olduğumu söyledim ona.
Merhaba. Atkım kalmış, onu almaya geldim kızım.
Metin abi ben bunu yukarıda bulup buraya koymuştum.
Teşekkür ederim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mert! Neredesin lan kaç saattir?
O değilmiş Feridun amca.
Gelecek eşek gibi gelecek var. Bu kızı da görecek. Gelecek buraya. Ateş kız. Gel anacığım. Şunun fotoğrafını çek de Mert'e yolla. Benimkinin şarjı bitmiş ya. Kaan'ın ona mektup yolladığını bilsin. Bu akşam burada kalmazsa bir ara gelsin bunu alsın. Sonra da çocuğu görmeye gitsin.
Ne mektubu ya? Ne yazmış Kaan?
Babamla konuşmuyor musunuz? Niye gelmiyorsunuz diye soruyor.
Şapşal. <laughs> Şapşal ya. Ağzını burnunu yiyeceğim. Kaan'ın sana mektubu varmış. Baban alsın onu, çocuğu bekletmesin diyor. Alo.
Nilüfer?
Ya, baban az önce gitti.
Ha, ben mektup için.
Onun telefonunun şarjı bitmişti de o yüzden benden çekti. Sen buralarda mısın? Geliyor musun?
Şey için dedim. Yani baban sehpanın üzerine bırakacakmış mektubu. Hani ben uyuduktan sonra gelirse haberi olsun dedi.
Tamam, tamam sağ ol.
Ben isterseniz sizi görüştürebilirim. Yani Kaan'ı alırım. Okuldan dükkana getiririm.
Yapar mısın?
Yaparım.
Anlaştık o zaman.
Peki o zaman.
İyi geceler.
İyi geceler.
Değilim, tamam.
Tamam.
Pardon ya. Yani kompleks gibi bir şey oluştu bende galiba.
Hiçbir şey falan oluşmadı. Kendine şöyle şeyler söyleyip durma.
Ben kaçayım artık. Şimdi gelirler zaten. Kaan'ın da uyanacağı yok.
Birime bir operasyon bir şey geçirmediğine göre gizli bir şey yürütüyorsun belli ki. Dikkatli ol.
Barca abi.
Vay vay koçum. Vay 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 koçum benim. Ne yapıyorsun? Ha?
Aldın mı mektubumu?
Almadım ama haberim var.
Ben çağırdım diye geldin değil mi? Biliyordum geleceğini. Niye gelmiyorsun? Babamla küssünüz değil mi? Sen bana yalan söylemezsin.
Kaan?
Baba bak beni görmeye kim geldi?
Biz Barca abinle neden küs olalım? Ha? Yok öyle bir şey oğlum.
Evet. Neden küs olacakmışız biz MKC ile? Ha? Ne haber MKC?
İyidir Barca. E sen ne yaptın bu sabah konuştuğumuz olayı? Hallettin mi?
Ha. Kahkahalarla güldüğümüz değil mi?
Evet. Evet, çünkü ben ölüyorum ya seni güldürmek için. Neyse hadi Kaan. Kaan hadi. Uyku vakti.
Mektubuna cevap yazacağım. Benden haber bekle, tamam mı?
Hazırım.
Tamam. Sık. Hadi bakalım.
Hadi Ela ablan sana yardım etsin.
Hadi gel, al ayakkabılarını.
Nasılsın?
Gözün aydın. Artık tek tabancasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.